Evet arkadaşlar. Stresli bir sabahtan herkese günaydın. Yani hiçbir işim düzgün gitmediği için ben şantiyeye gidecektim bugün sabahtan ve sabahın 6'sına alarm kurdum ki okula gideyim. Belgelerimi direkt mesai başlangıcı vereyim, geri döneyim şantiyeye. Bir uyandım saat 7:40 mı ne? Diyorum ki Allah Allah çok güzel uyudum falan, hani alarm çalmadı. Çalmış. Ve sonra annem de kapatıp işine devam etmiş. Yani insan bir uyandırır der ki alarmın çaldı. Hani niye kurdum bunu?
Evde uyanmayan kimse kalmadı. Ben de bu arada ekleyeyim.
<laughs> Ya tamam da beni niye uyandırmadınız?
Alarmı niye açıyorsun madem öyle? Uyanmayacaksın da.
Ya siz kaç saniyede kapattınız alarmı?
10.
Ne? Ben 10 saniyede uyanamam tabii.
10-15 saniye.
Ve şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Ben yurt dışından gelmişim. Onun yorgunluğu var hala. Beynim daha kabullenemedi benim Türkiye'de olduğumu. Sonra denize gittim. Onun yorgunluğu var. Hani onun yorgunluğu hala üstümde çünkü sıcaktan uyuyamıyorum asla burada. Sonra dün bir de arkadaşlarımı ziyaret ettim. Onun yorgunluğu var. Sizce de 10 saniyede uyanamamam çok makul bir sebep değil mi?
Öyle bir alarm sesi ki uyanmama şansı yok.
Nasıl bir alarm sesiydi?
Korku filmi gibi.
Hayır, çok da güzeldi yani. Türkçe bir şarkıydı. Buraya koyuyorum o şarkıyı. Şarkı buydu. Neyse şimdi o yüzden biraz işime geldi aslında böyle bir şey yapmaları çünkü.
Benim işime gelmedi.
<laughs> Evet, çünkü ben konforlu bir şekilde şimdi okula gidip belgelerimi verip sonra da şantiyeye gideceğim. Evet arkadaşlar, bu anca benim başıma gelirdi. Sollama yasak yolda önümüzde kamyon.
Maalesef 4 çocuk.
Bugün lanetli baba.
Sana öyle geliyor.
Evet. Ben tam gün gerçekten babamın dediği gibi işime geliyor dedim. Çünkü beni işten sağlık tetkik için ananı ya, otobüsü de kaçırmışız. Şey yolladılar hastaneye. Ve Çankaya'da hiçbir şey yok. Güneşlik falan. Ama burada Ölüm yağmuru gibi bir şey yağıyor. Ve metrodan aktarmaya ortalama bir 300-400 metreyi koştum ve sonuç. Ananın şeyi yani. Evet millet, herkese merhaba. Bugün yine kameraların sevgilisi sıcakkanlı Cumali'yle beraberiz. Bugün nereye gidiyoruz?
Eve.
Hangi ev?
Fark etmez.
Evet, babamın da söylediği gibi kastetmek istediği bugün köye geçiş kısmı. O yılda bir, pardon yılda iki gerçekleşen köye gidiş ve geliş, köye taşınma erasına girdik. Kusacağım. Ama bu sene geçen senelerden farklı olarak eşya yığılmadı arkaya. Bu yüzden sevinçliyiz, mutluyuz. Ve şimdi aynen ben staj belgelerimi onaylatmaya gelmiştim.
Alacağız.
Yani imza almaya geldim. Bunları hallettik. Ve şimdiki istikamet köy. Köye gidip köye taşınacağız. Ve ben bu sene Bihter'le Neslihan'ın komşusuyum. Ama onları bilerek söylemedim çünkü sürpriz yapmayı çok severim. Ve hiç söylemeyeceğim. Hani böyle kendileri karşılaşıp keşfetsin istiyorum. Hani mesela bir gün Bihter aşağı inerken beni böyle çıkarken görsün falan desin. Lan sen burada mı oturuyorsun? Nasıl?
Olabilir.
<laughs> Olabilir değil, olacak. Neyse. O yüzden bugün bu videoda oda transformation'ı yaşayacağız yeniden. Heyecanlıyız. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, ben dün eve yerleşip zıbardığım için yorgunluktan yemin ediyorum duş aldım ve oturduğum anda kendimden geçtim ve sabah uyandım. Ve sabah uyandığımda da Ezgi Malı bana dün 8'de sana uğrayacağım demişti. Ben de sabah 8 olarak algıladım. Akşam 8'i kastediyormuş. Neyse, yerleştik. Şimdi bir hemen quick makeover turu yapıp sonra Bihter'le Nazilli'ye kahve içmeye gideceğiz. Büyük ihtimal Nazilli dönüşü Bihter aynı apartmanda kaldığımızı öğrenecek. Hadi bakalım.
Evet. Grupça biz biliyoruz.
Kanka çok minnoş oldu.
Luz ne ya? Luz edeceksin abi.
Geliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi eve giden.
Abi bu ne, vlog mu?
Evet.
Dur tipimi düzelteyim. Herkese merhaba.
<laughs>
Tipini düzeltti de kan gözlüğüne dokundu sadece.
Şimdi evlere gidiyoruz.
Şey Hanım'ın muhteşem değişimi.
Evet arkadaşlar, biz eve yürürken Neslihan ayaküstü arkadaşını gördü ve sanırım yazın ne yaptıklarını falan konuştular.
Ne, hangi
Ne?
Kanka ne kadar vefakar bir insanım şimdi düşünürsek. Yani onu uzun zamandır görmüyorum, sohbet etmek istedim falan yani Nil. Wow.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu nasıl bir kalabalık, köydeki bu kalabalık.
Evet abi, Çiçek Kafe normalde hani böyle.
Çiçek kafe koltuklarını ikiye katlamış, yola taşmış böyle artık yani.
Evet ve normalde refahta artık neyse.
Ne diyorsun lan sen? Böyle bir kelime yok bir kere.
İşte genelde popüler bir yer değil o kadar. Hani bu kadar dolu.
Yok değil.
Ha, hayır kanka bayağı popüler bu arada.
Çok dolu kanka. Yani 2'ye 3'e kadar doluydu full yani.
Evet.
Ben yokken değer yapmış Çiçek Kafe.
Kanka bir
Şimdi şey diyecek, kanka beni koyma tamam mı?
Bu sahneyi kestim.
Hayır, kesmeyeceğim ya.
Keseceksin. Yaparım.
Kanka
Ne?
Evin.
evin.
Bak.
Bu değil.
Kanka gidiyorum ben şu an evime. Ne? Oldu? Evime gidiyorum.
Oha! Bombayı patlattın mı? Bomba bu mu?
Ne bombası?
Bomba.
Bir dakika.
Hiçbir şey anlamadım şu an.
Bir bombayı patlattın mı oraya?
Bence bu değil yani, yiyor bizi.
<laughs> Neslihan'ın evi nere?
Şurası.
Ay açık adres gibi olmaz.
Kanka açık adres olmasın lütfen.
İyi hadi iyi akşamlar.
İyi.
Sen ayrılıyor musun aramızdan?
Sen nereye gidiyorsun bu arada?
Evime.
Ya kanka benim işte cin kaçtı bak yani. İyi hadi görüşürüz.
Hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne oluyor? Hiçbir şey yok.
Vedalaş.
Kanka yukarı kadar takip edeceğim sizi, hiçbir şey anlamadım.
Gelsene.
İyi.
Kanka bomba ne bu arada?
Ya kanka evime gidiyorum. Niye bu kadar?
Kanka aynı apartmandayız, girmiş gidiyor. Ben haritadan bakıyorum zaten. O yüzden gidiyorum.
Gerçekten mi?
Aha inanamıyorum.
Geri zekalı.
Oha üçümüz aynı apartmanda.
Sen ciddi misin?
Evet.
Bir de bu kapıyı tıklayıp kaçalım mı dedi. Bunu tıklayıp kaçtı.
Kanka inanamıyorum.
Ben de kanka manyak mısın?
Gelin.
Oh my god.
<laughs> Çıkar çıkar.
Ayakkabıyı içeride mi çıkartıyorsun?
Oha!
Oha inanamıyorum kanka. Şok etti o.
Nasıl oldu sürprizim?
Çok iyi oldu.
Çok iyi.
Ben çok mutlu oldum bu arada.
Ay çok tatlı bu arada. Güzel olmuş. Bu iki niye
Kız benim evime kedi mi girdi bu?
Evet.
iki adet halı?
Nerede kedi?
Kedi burada ya, girmedi.
Hayır hayır, bu halı düzdü.
Kedi şimdi girdi bu.
Kanka bir şey diyeceğim. Kedi burayı açıp girmiş amık. Neyse kapıyı...
Oha!
Lan kedi!
Uyandık. Ay nefret ediyorum uyanmaktan. Neyse serviste uyuruz. Şimdi Ödemiş'e gidiyoruz servisle. Hazırlanalım. Çıkalım.
I'm not really feeling like myself today. Hated every job I've had, what's wrong with me? Every day's the same, painfully mundane. 'Cause I'm running from my feelings and my fear of sudden change. Every time I leave my room, I wanna die. Even when I'm with my friends, I'm alone inside.
Dur kafan karıştı.
Kanka bir kere kütletti tamam.
Ya hayır, o daha
Kanka bu işi en iyi İlayda yapıyor şu anda. Bu aleti siktir edelim.
Aynen ya, ben bunu satacağım kanka.
Pro.
Ben bunu 200'e okuturum ben.
Kanka net okutursun bu arada. 200 daha fazla.
Ara
oldum ya. Amcaya bak ağzında şeyle sigarayla.
Aynen.
Bak şimdi
Bu kılığa hiç yakışmadı kanka.
Bak bak. Geri zekalı. Dur dikkat et kanka sen asıl.
Ananı.
Sakin ol gençler.
Damn, Nesli tek elle tepsi çevirme sanki. <laughs> Japonya mı? Sağ baştan ekip.
Daha güzel bence.
İlayda.
Kanka zaten bak, kanka bak. Sik kadar bir şey, şu kadar bir şey. Yani hani Nerede yaptın?
Parti öncesi.
Arkadaşımın bir tane
Güzel bir giriş yaptı. İlayda ve Hasan.
3 kişi mi içiyor?
Evet arkadaşlar, İlk'in sikik partisi. Ama Bihter gözükmüyor. Bu partiden ayrılış böyle. Çünkü kendimizi çok yaşlı hissettik. Full yeni dönemler var, full hazırlık var. Son seneler olarak bok gibi hissedip kendimizi çıktık. Son sene olmak böyle bir şey.
Hello. Bu sefer sarhoş olmadığım bir vlog değil mi?
Kanka evet, kimse sarhoş olmadı. Parti bok gibiydi.
Arkadaşlar parti çok kötüydü.
Yan çek.
Herkes bu konuda hemfikir.
Yan çek. Yan çek yan.
Ha, özür dilerim. Parti çok kötüydü.
Bu benim umurumda bile.
Beklentilerimizin hiçbirini karşılamadı. Hiç beğenmedik yani. Bir şey de içmedik.
Bira içtik kanka.
Bira içtik sadece. Ve çok kötüydü yani.
Hasan'ın fikirlerini söyleyeyim. Hasan yeni işemekten geldi.
Parti güzeldi. Başı kötüydü bence ama.
Bok gibiydi ya.
Başı çok kötüydü zaten.
Evet. Az önce biri şuraya kustu gitti. Yeni dönem. Kedi gezdim. Evet arkadaşlar, biz site analizi yaparken basın müzesine denk geldik. Selam abla. Şu TRT kamerasına bakar mısınız abi? TRT'nin bu amblemini bilenler. Ulan ne izlerdik, 7 numara falan. Damn girl, bizim televizyon. Güzel. Avrupa'da kilise kusmamış gibi bir kiliseye girdik şu an. Burada Yaren bizleri karşılıyor. Ne haber?
Kilise gezmece.
Ve Elif abla.
Değil mi?
Hayır tatlım, her zamanki gibi çok iyi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapıyoruz şu an, anlatmak ister misin?
Nihayet küfür kullanabiliyor muyum?
Evet evet.
Nihayet götümüz bir yer gördü. Nihayet şu çantayı sırtımızdan attık ve dinleniyoruz ve yemek yiyeceğiz.
Hislerin, duyguların neler? <laughs>
Basmane çok büyükmüş.
Evet.
Hiç bilmiyordum bu kadar büyük olduğunu.
Buse var yanımızda. Yeni karakteri açıyoruz.
Yeni karakter.
Yeni karakter. <laughs>
Bizim kanalın konsepti öyle de yeni birisi ilk kez gözüküyorsan karakter kilidini açılıyor.
Ha, aynen. Evet. Yeni karaktermişim ben.
Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Valla çok yorulmadım. Sadece çantam benim de ağırdı Yaren gibi.
Damn girl. Nasıl yorulmadın?
Çok yorulmadım. Çok da gezemedik. Öğleden sonra daha fazla gezeriz.
Proje hakkında ne düşünüyorsun?
Projeyi çok anlamadım.
<laughs>
Büyük ölçek geldi.
Aynen.
Çok büyük ölçek geldi. Ama ekipçe yaparız.
Aynen, zorlayacağım eğlenceli. Burada da ablam var. Elif ablam.
Açım.
<laughs>
Açım. Şu an açım.
Proje hakkında ne düşünüyorsun? Analizler hakkında.
Açım. Şey.
<laughs>
<laughs> Araştırdık, gezdik, gördük. Güzel bir proje olacak.
Biz böyle gezdik ettik falan, hani şeye yürüyoruz Kıbrıs şehitlerine, Elif hala analiz yapıyor böyle hala. Kız sanmıyor.
Çünkü ben artık yemek yiyeceğimizi anlamadım.
Kentsel tasarım ama açısından yemek yemeyelim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bebeğim de asla.
Site analizimiz bitti ve ekibi ikiye böldük çünkü kalan arazi vardı ve belediyeye gitmemiz gerekiyordu. Biz de dedik ki niye belediye ebesinin örekesinde olduğu için dedik ki niye ta oraya gidiyoruz ki, bölünelim. Ve Elif'le site analizi bitirdik. Şu an PTT'deyiz.
Öyle.
Ve solumuzda apaçı bir bebek patlıyor. Neyse bakalım. PTT sonrası. Evet, şimdi Cuma günü gördüğünüz üzere site gezisini yaptık. Sonra eve geldiğimizde ben zor olduğum için kendime şiştirici bir şeyler yapıp yedim. Cumartesi günü de çamaşır yıkadım. Halk dansları afişi yapacaktım. Yapmadım, unuttum. Onun yerine çamaşır yıkadım ve tüm gün Zelda oynadım. The Legend of Zelda oynadım. Ve şimdi pazar günündeyiz. Kalktım 10 gibi. Kahvaltı yaptım. 2 saatlik bir şekerleme yaptım. Fiona'yla konuştum. Ve şimdi oturdum bilgisayar başına. Afişimizi yapacağız. Afişi yaptıktan sonra etrafı toplayıp evi temizleyeceğiz. Markete gidip malzeme alıp çikolatalı kek yapacağız ve büyük ihtimal bugün de sonlandıracağız. Yine bu işlerimden sonra başka bir işim yok. Zelda oynarım diye düşünüyorum. Neyse. Öyle görüşürüz. Evet, posterin yapılışına ara verdim. Çünkü birkaç fikirden döndüm. Şimdi de yemek ısıtacağım. Yemek molası verdim ve eski Disney Channel dizileri candır. Bilmeyen de zaten kötüler. Kötüleyen de bilmiyordur. Ulan Halk Dansları'nın <laughs> afişini bitirdim şu an. Yani saat 3.30, hadi 2 diyelim. O zaman başladım ve şu an saat 18.45. Yani 4 saat 45 dakika mı sürdü bu? Yuh. Yani hiç bu kadar uğraşacağımı düşünmüyordum ama afişi hazırlarken 2-3 kere fikir falan değiştirdim ve hepsini böyle tam ortasında değiştirdim. Hani mesela bir fikir geliyordu aklıma, onu yaparken ortasında yok bu olmaz deyip atlıyordum. Neyse bitti. Şimdi evi toplayalım. Bir süpürelim, silelim. Markete gidelim, çikolatalı kekimizi yapalım, duş alalım. Hadi anam.
Evet, temizliği de bitirdik ve saatlerimiz elimde dur please. 7.30. Gayet makul bir saat. Evet. Böylelikle bir günümüz, hatta bir okulun ilk haftası daha sonlanıyor ve üzücü bir gerçek. Bu benim yaşadığım son okulun ilk haftasıydı. Yani lisans hayatım boyunca. Ve ömrümün 23 yılı boyunca. Yüksek lisansta darısı hadi devamına. Böyle gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor İT'de. Sadece akademik saha gezilerine gidip hayatınızı düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Böyleydi. Görüşürüz. Evet millet, hoş geldiniz. Bugün topluluklar toplanıyor dayız.
Aa, aşağıda MP3 ile bir şey çalıyor diyorlar.
İş yapıyorlar.
Ne lan?
Ama bugünün asıl önemli eventi Madrigal okula geliyor. Ve biz de bunu kayda alacağız. Arkadaşlar Liva'yla dedik ki seni dert etmeler söyleyeceğiz ve o çalmıyormuş.
Evet. Ne bu?
<laughs> Neo Gazino'dan kanka, bilmiyorum. Ben Neo Gazino'dan.
Ne? Ne?
Ben Neo albümün ismi, ben saldım Neo Gazino'dan.
O ne? Hayır, şarkının adı ne?
Bilmiyorum ama çok bilindik bir şarkı.
Ne bu? Ha, dip bu, dip bu.
Ha tamam.
En dibi gördüm falan.
Doğru evet.
Okey, bulduk.
Neyse. Biz böyle çok güzel bir an yaşadığımızı sanmıştık.
Ama o kadar boktanmış ki.
Yaşamamışız. Aynen.
<laughs> Olsun kanka.
<laughs> Ve Liva altına sıça sıça güldü.
Abi çünkü Onat bana baktı ve dedi ki Livan seni dert etmeler çalıyor. Ben de dedim ki yani o, arabada bunun hakkında konuşuyorduk ne zaman çalar falan filan diye.
Evet arkadaşlar, alana geldik ama neyse ki karanlık ki buradaki yalnızlığı göremiyorsunuz. Buydu yani Madrigal, İT'de. Okey. Normal konseri izledik.
Herkese iyi akşamlar.
Benim çekiyor.
Evet.
Hayır. Bir şey gibi çekti de şimdi.
Nasıl söyledim?
Güzel.
Bu muydu yani? Oha lan diye tepki verdikten sonra bu mu ya?
Harikaydı.
Tower is coming. Oh my god. Tower is coming. It come. <laughs> No. The map is big. Fuck.